Uluç, Türkiye Gazetesi.
Tanımıyorum kim?
Emin Uluç, Türkiye Gazetesi.
Nereden? Hangi gazete?
Türkiye Gazetesi.
Emin misin?
Eminim.
Düzceli ne haber Akçakocalı?
Teşekkür ederim başkanım, sağ olun.
<laughs> Tamam. Söyle.
Şimdi aday çıkarsa çıkan adaylara göre aday olabilirim dediniz.
Ay bak, söylediğim şartları olan insanlar çıkarsa aday olur. Yoksa normal kongre üyesi çıkmış, bana ne ya?
Tamam. Tamam. Şimdi mevcut yönetim bir kongre kararı aldı.
Destekleriz.
Böyle bir aday da çıktı. Siz şu an aday olarak hazır mısınız? Yani başkanlığa hazır hissediyor musunuz?
Ben her zaman her zaman hazırım.
Peki. Teşekkür ederim.
Param da var, rahat ol. Tamam mı?
Ona şüphemiz yok başkanım.
Ha, param da var, rahat ol. Tamam mı? Mesele o değil. Mesele Fenerbahçe'yi şeyden çıkarmak. Toparlamak. Ha. Oo, Volkan da gelmiş. Hı. Söyle Volkan. Söyle Volkan.
Başkanım, uzun bir konuşma oldu ama en önemli kısmıyla alakalı benim müsaade ederseniz bir sorum olacak.
Buyurun.
Yeni başkan adayları ya da potansiyel başkan adaylarıyla düzenli olarak görüştüğünüzü ve gönlünden geçen ismin Murat Ülker olduğunu ifade ettiniz. Murat Bey'in
Ben öyle bir şey demedim ya. Ya ben öyle bir şey demedim kardeşim. Ben de herkesle görüşüyorum. Her başkan adayıyla, olanla olmayanla benle gelip görüşüyorlar. Murat Ülker benim dostum.
evet.
Ben ona sen başkan ol diyemem. Ama Murat Ülker bana döner derse ki ben o aday olacağım, haberin olsun veya destekle dese seve seve gönlümün en ucundan desteklerim diyorum ya.
Evet, ben de şunu soracağım.
Ama yanlış soruyorsun.
Özür dilerim.
Yapma.
Düzeltiyorum.
Güzel.
Murat Bey, sizin görüşmelerinizde gözleminiz olarak Murat Bey neden bu süreçte adaylık düşünmüyor? Bununla ilgili bir fikriniz var mı?
Ya kendisi düşüyor abi, rahat ya. Ben de rahatım bak. Ben de diyorum bana dokunmayın diyorum. Adamın ailesi var, işi var, işi büyük. Adam niye gelsin buraya yani? Bir de yok olumsuz oldu bağıracaklar aleyhte, bilmem ne olacak. Niye gelsin?
Bir de son bir sorum.
Kendisine sor, kendisine.
Yo, onu sormayacağım. Mehmet Ali Aydınlar ismi dolaşıyor camiada.
Bilemem.
Siz de duyuyorsunuzdur.
Bilmiyorum, duymuyorum.
Aday olursa fikriniz ne olur? Teşekkür ederim.
Aday olduğu zaman söylerim. Buyurun hanımefendi. Volkan, ahiret soru sorma.
Sansürsüz futbol...
Buyur kızım.
Özür dilerim. Buyurun başkanım.
Buyur. Efendim?
Sözünüzü tamamlayın.
Hayır, soruyor.
Sansürsüz futbol, Elis Buse Araç. Öncelikle merhaba, sizi görmek yeniden çok güzel.
Merhaba. Sağ ol.
Sayın Ali Koç'la birbirinize benzediğinizi düşünüyor musunuz? Çünkü kendisi sizin başkanlık döneminizde sizi eleştirdiği konularla şu anda o makamda oturuyor kısmen.
Söyleyelim mi?
Ve siz de kendisini muhalefetken eleştirdiğiniz konularla zaman zaman gündeme geliyorsunuz.
Telefon bekle. Bir daha söyler misin? Başka bir şeye bakıyorum. Özür dilerim. Özür dilerim. Söyle. He?
Benzemem ya, niye ben? Ben 70 yaşındayım, o 55 yaşında ya.
Yani ufak bir yer değişikliği söz konusu mu?
Efendim?
Ufak bir yer değişikliği söz konusu mu sizce?
Neyle ilgili?
Sayın Ali Koç'la benzerliğiniz noktasında.
Yok. Ben her şeyi doğru söylerim. Yalan söylemem. Yalan bizde yoktur. Hata yapabiliriz. Ama yalan söylemem, yalan konuşmam. En büyük özelliğim budur. Ona göre bak.
Efendim çünkü şöyle bir durum var.
Eyvah.
Transfer konusunda da benzer şeyler uygulanıyor.
Ne gibi?
Sizin zamanınızda yaptığınız ileri yaşta oyuncular şu anda alınabiliyor. Siz şimdi bunu eleştiriyorsunuz.
Kızım,
Aynı zamanda sponsorluk noktasında da az önce söyledikleriniz, siz de zamanınızda eleştiriyordunuz bunları.
neyi eleştiriyordun?
Yani şöyle, Sayın Başkan Ali Koç göreve geldiğinde sponsorluklar devam etmemişti.
Açık açık konuş, açık. Niye devam etmiyor? Zamanı bitti bak şimdi.
Siz de şimdi aynı soruyu sordunuz az önce çünkü. Dediniz ki siz görevden gittikten sonra devam edecek mi sponsorluklar dediniz.
Ben sormadım kızım bir şey ya. Tamam, benim zamanımda biten sponsorluklar neydi? 5 sene Adidas'la anlaşma yapmıştık. Adamın süresi bitti. Tamam mı? Onlar dediler ki biz burada şeyi alamıyoruz. Verdiğimizin değerinin karşılığını alamıyoruz. Ayrıldı. Tamam mı? Bu bir. İki, kim ayrıldı? Ferit Şahenk Doğuş Grubu ayrıldı. Doğuş grubunun sıkıntıları vardı. Geldi dediler ki daha seçimden 2 ay önce geldi dediler ki bizim durumumuz bu. Biz ayrılmak istiyoruz. Ne diyorsun? Ben dedim ki iyi günde varız da kötü günde destek olmayacak mıyız? Memnuniyetle dedim. Feshettik. Başka sordun? Hayır varsa başka soru yani. <laughs>